240 maç yapmışım, 39 galibiyet diyor.
Kaç maç yapmışsın?
Ama hangisinde baktım onu bilmiyorum.
Hmm.
Hmm.
Neyse yayına devam.
Maç var maç.
Vallahi beni kızdırma bak.
Çağır lan arkadaşlar.
Tavayla vururum kafana.
Arkadaşlarını çağır çağır.
Tavayla vururum kafana de.
Bak. Bak.
Gitti. Yürü yürü.
Yine memlekete gidelim yine.
Burada kendi kendimize kavga ediyoruz. Evet.
Adamın adına bak. Biri viski, biri tuborg. <laughs>
Geçen Bağış da oynuyordu. Viski indirdi dedi.
Gel adam. Gel toş adam.
Kel adam 3. oldu.
Hmm. Adamlar basmışlar ama ben ne diyeyim yani şimdi.
25.215. Adam iyi oynuyor demek ya. Kaç maç yaptı acaba merak ediyorum.
17. Sezon Fatih'miş herhalde.
Hayır, günde 10 maç yapmış olsak tamam mı? Atıyorum.
Hmm.
30 gün boyunca girmiş olsak 300 maç yapar. Bu 2 ay sürmüyor mu sezon? 2 ay olsa at 600 maç yapar. Bu adamlar günde 50 maç mı atıyor acaba?
Olabilir.
50 maç atabilmeleri için hani bir maç 30 dakika sürse
150 dakika. Yok, 1500 dakika.
yani imkansız ya.
Niye canım?
24'ü 2'ye böldüm mü 12,
Atlayabilir. Atabilir canım. Niye atamasın yani?
7, 20, 48 maç atabilir en fazla.
Atar.
Hayır, hepsinde win alacak.
Her şey olabilir. Hepsinde win almasa bile yani ilk üçe girdi mi yetiyor zaten yani.
Yok. Günde 50 maç atamıyor, anladın mı? Ve 24 saatte düzenle hesaplıyorum bunu.
Ya hepsinde belki ikinci adam vardır oynayan. Bilemiyorum.
İkinci, üçüncü adam vardır yani.
Tamam. Yarım saat sürse diyorum bak bir maç.
Tam 24 saat içinde iki kişi şey yaparsa
8 maç atar yani yarım saat sürse bir maç. Onu diyorum. 8 maç atar ortalama.
geleni gör, gelen yoktu sanki.
Ben göremedim.
Kaldırıyorum. Niye bir daha inmiyorsun ya? Allah Allah.
Hı?
Sarıda geziyordun. Sarıyı görsene.
Ya, yanında değilim oğlum ben. Tependeyim.
Tamam. Sarıda geziyordun.
Tamam ona gezeceğim zaten, tependeyim sadece. Şeydeyim. Evin içinde değildim yani. Çatıdaydım.
Her yere AK bırakmışlar. SKS bırakmışlar.
Kim bırakmış?
Elinde AK.
Vay anasını.
Adamlar bak ya. Akspiyer var. Düşman görüldü.
Hı.
Niye?
Aksipier'i düşman olarak işaretledim.
Niye görüyorsun düşmanı? Ayıp değil mi? Adamlar saklanıyor orada. O kadar.
Hile, kesin hile. Neyse ben
Bütün hileleri kullanıyor.
karşıya geçiyorum ya. Siz şuraya dur.
Bütün hileler aks bir yerde.
Ben şuraya gidiyorum.
Bütün hileler aks bir yerde.
Hı hı.
Akspiyer bir hiledir.
<laughs> Kesinlikle bir hile aks bir. Hemen reportlayın.
Seviye bir
Evet, 2000 metre dahi.
Mini. Şöyle çıkayım.
Bir seviye çantayla dolaşıyorum. Bu da yetmiyor hiçbir şeye. Yok arkadaş, olmayacak böyle. Hı, iki seviye çanta varmış. Bunu da alabiliriz tabii.
Ya tamam.
3 seviye çanta verdi ağzına tüküreyim.
Gelir. Bir mini bir AK var.
Bende de bir Thompson bir Kar 98 var. En uyumlu ikili. <laughs> Acaba bulabilir miyim diye bakıyorum ama şöyle şey falan M4 falan.
Bu binada uzatılmış şarjör var.
M4 falan bulabilirsem alırım.
Hı. Bulursam haber ederim.
Tamam.
Kar var.
Scar buldum bak.
MG var.
Scar'ı buldum. M4 yerine yapacak bir şey yok.
Var. 4x daha var.
Var benim de öylesi.
Bot
Hı.
Ayak sesi duydum. Geldim, bot çıktı işte.
sarıya giren daha. Hı hı.
6x isteyen var mı?
Senin var mı da? Yoksa ha, alırım 600'ü.
8 var bende.
Bir kuş konmuştu. Ya da donmuştu. Ya da her neyse. Ya da 556 var.
Donanlarla konanlara gerek yok.
İçecek var. İçecek alınır. Ben de alayım ben onu.
Bir şey yapacaktım ben, dur.
Fişek. He? Fişek mi?
Bir şey yapacaktım ben. Bu canlı yayında şeyleri çözünürlük ha.
Fişek.
1080 720'de hiç güzel çıkmıyor ya. Sence?
Ne?
720'de pek güzel şey çıkmıyor.
720'de çıkmaz. 720p olmaz ki zaten.